Enflasyonun üzerinde %30 zam yapılmıştı. Zam ile beraber emekli maaş tabanı 5500 liraya yükseltildi. Dönem içerisinde en düşük emekli maaşının enflasyon karşısında değer kaybetmesinin önüne geçilmek amacıyla 2000 lira artış sağlandı ve taban ücret 7500 liraya yükseltildi. Bu ücretin üzerinde kalan emeklilere ise herhangi bir artış yapılmadı. Ara zam emekliler ile 7500 liranın üzerinde maaş alanlara hangi formüle göre zam yapılacağı tartışmaları başladı. Özellikle memurlara 8077 lira seyyanen zam yapılması sonrası emekliler enflasyona ek zam beklentisi içerisine girdi. Peki emekli maaşları ne kadar olacak, ek zam yapılacak mı? İşte, SSK, Bağkur ve emekli sandığı maaş zammına ilişkin gelen son açıklamalar. Yaptığı açıklamada bakanlara gerekli talimatları ilettiğini ifade etmişti.